üç dört haftadır takımın bir trendi var, bir yükselişi var. Bazı yerlerde eksikliklerimiz oluyor. Bunu görebiliyoruz. Bunları gidermeye çalışıyoruz. Bugün de kendi sahamızda kazanmak istediğimiz bir müsabakaydı. Yine milli araya girerken tabii ki her takım gibi bizler de kazanmak istiyorduk. İlk yarıya baktığımız zaman yine fena bir oyun başlangıcı yok. Ama ondan sonra oyun üstünlüğü olarak biraz daha ığdır bizden daha iyiydi. Ee, biz savunma anlamında iyi şeyler yaptık. Fena çıkışlar yapmadık. İlk yarıda istediğimiz oyunu oynamamıza rağmen, oynayamamamıza rağmen yine iki tane, üç tane gol atabileceğimiz pozisyonumuz oldu Thomas'la, Eren'le. Onları değerlendiremedik. Bir de Geraldo ile tersten girdiğimizdeki tercih, orada bir tercih de doğru yapabilseydik yine onda iyi ciddi bir pozisyon olabilirdi. Buna rağmen yani ilk yarıda bizim istediğimiz oyunu oynayamamamıza rağmen e, mücadelenin yanında yine de e, üç tane pozisyon sayabilirim. O anlamda e, ikinci yarıda tabii ki çok daha farklı, siyahla beyaz kadar belki çok farklı bir oyun e, vardı. Tamamıyla e, oyun üstünlüğü e, Çorumspor'da olan bir maç vardı. Ama talihsizlik işte üzerimizden atmamız lazım. Neyi atmamız lazım? Gol olayını. Bütün oynayan oyuncularımdan, kadroda olmayan, kulübede olup destek veren e, bütün oyuncularımdan o anlamda çok memnunum. Gol anlamında bir eksiklik yaşıyoruz. O da çok fazla da dillendirip de bunun da sadece forvet oyuncularımız için değil, bütün oyuncularımız için, sonuçta stoperlerimiz de pozisyona girebiliyor. Bugün e, zaten attığımız bir gol var. Attığımız golde önce önce e, Loi'yi çekiyorlar. Loi'yi çektikten sonra Loic rakipten kurtulmak isterken adamdan kurtulmak istiyor. Yani topa gitme amacıyla bir e, eylemi var. Bu eylem sonucunda yine iptal edilen bir gol var. Bu karardır. Sadece katılmamakla beraber mecbur saygı duymak zorundayız. Bunu analiz etmeleri lazım. İyi bir şekilde analiz etmeleri lazım. Dediğim gibi stoperler de gol atabiliyor. Orta sahalarda gol atabiliyor ya da pozisyona girebiliyor. Kanatlar forvetle girebiliyor. Ee, aslında baktığınız zaman ilk yarıda birkaç pozisyon, net pozisyon, iyi mücadele. İkinci yarıda hem oyun, hem mücadele, hem pozisyon zenginliği, e, verimli bir maç geçti diye düşünüyorum. Bu bizim e, gol yemeden bitirdiğimiz üçüncü maç diye e, tahmin ediyorum. E, o anlamda e, gol yememek iyi ama e, atabilseydik diye düşünüyoruz. E, milli arada biraz daha tabii ki <laughs> gol vuruşu çalışmamız gerekecek. Dediğim gibi yaptığımız, yapıyoruz, çalışıyoruz ama e, çok da tabii üstünde de durmamak lazım. Bazen öyledir. Bir ara biliyorsunuz penaltı atamıyorduk. O olayı hallettik. E, şimdi atıyoruz. E, golle alakalı da elbette torbanın ağzı bir gün açılacaktır.